İnsanlar şikayet ediyorlar. Yapma diyorlar, herkese müdahale ediyorsun. Yanlış diyorsun, hata diyorsun, usandılar senden. Her koyun kendi bacağından asılır, karışma millete. O da bir koyun kesiyor, asıyor evinin önüne, kaldırmıyor. Aradan gün geçiyor, günler geçiyor, koyun kokuyor. Sonra gidiyorlar Harun Reşid'e, diyorlar ki bu koyunu kesti ama kaldırmıyor. Her taraf leş kokuyor, kaldırsın. Gidiyor Harun Reşid'e, diyor ki demiştin ya her koyun kendi bacağından asılır. O koyunu kendi bacağından astım, neden rahatsız oluyorlar? Evet, koyun kendi bacağından asılır. Fakat iffetsizlik, hayasızlık milleti perişan eder. Sokakları perişan eder, namusları lekeler. Dolayısıyla şöyle bir ifade Müslümana ait olamaz. Her koyun kendi bacağından asılır. Asılır ama işte böyle olur. Böyle olur. Sen öyle dersen her koyun kendi bacağından asılır. İşte böyle bir fotoğrafı